Lobiniz kurumsal kimliğinizin vitrini, değerlerinizi ve vizyonunuzu bir bakışta yansıtabilmesi adına büyük yatırımlar yaptığınız karşılama yeri. Ne var ki bu büyük yatırım sıra bekleme, uzayan telefon onayları, kaybolan kimlikler ve stresli çalışanlar sebebiyle zarar görebiliyor. Yaratmak istediğiniz etki tersine dönüyor. Tüm ziyaretçileri sıcak bir hoş geldin ve pürüzsüz bir deneyimle karşıladığınızdan emin olmak, prestijli bir ilk izlenim ve güvenli bir ziyaret yönetimi için noqnoq Akıllı Resepsiyon'la tanışın. Noqnoq Akıllı Resepsiyon, tüm ziyaret yönetim sürecini daha verimli hale getiren etkileyici bir bulut çözümdür. Noqnoq ziyaretçinin giriş kaydı sürecini çok daha hızlı, kolay anlaşılır ve güvenli hale getirir. Açık rıza, gizlilik sözleşmeleri gibi dokümanlar da iPad'de görüntülenip basitçe imzalanabilir. Ek bir güvenlik adımı olarak ziyaretçilerinizin fotoğraflarını da onaylarıyla alabilirsiniz. Giriş birkaç tıklamayla tamamlandıktan sonra noqnoq bekleyen kişiye ziyaretçinin geldiğini anında mobil bildirimle haber verir. Geriye sadece ziyaretçiyi karşılamak kalır. Yeni bir davet oluşturmak için de noqnoq mobili kullanabilirsiniz. Uygulama üzerinden oluşturulan davet, ziyaretçinin posta kutusuna anında düşer, e-postada görüşme detayları, adres ve ulaşım bilgileri eksiksiz yer alır. Davet alan ziyaretçi ön kayıt yaparak binaya çok daha hızlı girebilir. Tüm ziyaretçi aktivitelerine, rapor ve analizlere noqnoq web panelinden ulaşılır. Noqnoq'un yönetimi ve tüm giriş kapılarındaki iPad yapılandırması, kullanıcı dostu, sürükle bırak mantığıyla çalışan bu panelden kolaylıkla yapılır. Panel, farklı yetkideki kişilerin farklı bilgilere ulaşabileceği şekilde tasarlanmıştır. Kısacası tüm ziyaret süreci uçtan uca hızlı, prestijli ve kişisel verilerin korunması kanununa uyumlu olarak kontrolünüz altındadır. Dijital dönüşümün ziyaret yönetiminde hayatımızı kolaylaştırma fırsatını ertelemeyin. Hemen bugün kaydolun ve Noqnoq'u kullanmaya başlayın.